Günaydın arkadaşlar. Önce bir kahvaltı yaptık. Sonra makineye terliklerimi attım. Sonra bu dünden kalan bulaşıklarım var. Onları yıkayacağım. Bugün tekrardan bir pandispan yapacağız. Ama bunu daha çok beraber yapacağız. Dün çok anlatarak yapmadım. Kremam ve krem şantim dolapta zaten hali, hali hazırda var. Ee, bugün belki üstünü kakaolu da yapabiliriz. Bilmiyorum. Yine çilek var. Çilekle de süsleyebiliriz. Bu şekilde planlarım. Hadi başlayalım. Selam arkadaşlar. Bu sefer pastayı beraber yapacağız. Ben size anlatarak yapacağım. Pandispanya yapıyoruz. Nerede beklettiğim yumurtalarım var. altı tane. İlk önce yumurtaların sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Ee, bu sefer önce beyazları çırpmakla başlayacağım. O yüzden beyazları bu karıştırma kabıma koyacağım. Sarılarını da buraya koyacağım. Umarım yapabilirim. Bu arada. Bu işlem biraz beni korkutuyor hep. Bir geriyor. Bazen elimi batırmak zorunda kalabiliyorum. Ondan hoşlanmıyorum. Birinci sarı buraya girdi. Oda sıcaklığında olması çok önemli. O yüzden bir gün öncesinden çıkarttım. Oo. Bu da patlamadı çok şükür. Bardağından biraz az. Böyle yarım şeker. Ama ilk önce birazcık köpürteceğim. Ondan sonra biraz tuz ekleyeceğim. Sonra da şekerleri ekleyip karıştıracağım.
Kıvamına bakacağım. Güzelse e, hemen onu diğer kaba boşaltacağım. O sırada sarılarını çırpacağım. Şimdi beyazını şöyle bir kaba boşaltacağım.
Ora bir de yıkılık böyle.
Çekim seni.
Siyah beyaz şampiyon Beşiktaş. Siyah beyaz şampiyon Beşiktaş.
Oo, çok ciddi. Şimdi şimdi kek yapacağım. Ee, içerisi kreması hazır. Sadece keki yok. Pandispanyası. Onu yapıyorum bugün. Burada zaten şurada zaten hali hazırda var ama buna yetmez değil mi?
Tamam bakayım.
Yeter mi?
Ona koyayım, yeter yeter.
Oo.
Suyunu değiştireyim sadece.
Tamam. Ben diyorum kimle konuştu bunlar? Konuştuğunuzu duydum ama.
Yengem Suriyeli hep şeye gitmiş.
Hmm.
Ne yaptın?
Hmm. Bugün ekstra bu şekilde su koydum. Umarım etki eder ve umarım yanmaz bugün. Daha kontrollü bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum çünkü.
Hiçbir şey yok daha aklımda.
Ben eve gideyim dedim.
Ha.
Konserve alayım diyor.
Konser var ya, var ya.
Kızlar yollamıyor.
Evde var.
Bizim evde de var da bir şey olur mu ki zaten? Geliyorum geliyorum. Büşra nereye gitti?
Evde.
Aa.
Annem geldi gitti. Benim annem de gitti şu anda annemle birlikte. Ee, şu an pastacı kremasına bir değişiklik yapacağım. Önce şu poşeti bir kaldırayım. Bu krema o kadar lezzetli oldu ki pastayı güzel yapan da bu oldu bence. Çünkü eşim dün gerçekten çok güzel bir pasta olmuş dedi, krema olmuş dedi. Buna toz krem şanti ekleyeceğim. Yanlış duymadınız, toz halindeyken ekleyeceğim. Böyle yapılmış krem şantim var. Bunu üstünü kaplamak için kullanacağım. Bu kutunun içindeki iki tanenin de birini bunun içerisine atıp iyice karıştıracağım. Yine mikser yardımıyla. Bu bir taneyi de krem şanti yapacağım. İkisiyle de yüzeyini kaplamak için. Şimdi ilk önce e, mikserimin kabını temizleyeceğim, yıkayacağım. Sonra da bu dediğim işlemi yapacağım. Terliğin haline bakın. Direkt çöp. Geri kalanları da sereceğim şimdi.
Pasta bu şekilde dinlenmeye bıraktım. Servis anında da çileklerle süslemeyi düşünüyorum yine. Belki bu sefer muz vesaire de eklerim. Böyle meyveli bir pastada görünümü yapabilirim.
Kaç? Üç iki. Şimdi
Bugünün menüsü bu.
Domatesli pilav
Bu tava turşusu diyoruz. Buna başka ismi var mı? Fellah turşusu. Çırpıntı arkadaşlar. Bunu kaynanam yapıyor. Ispanaklı böyle. Böyle yemeğin yanına dildik.
Hadi Sultancığım ikimiz gidelim gelek şöyle dolaşak gelek. Teröristlerin yanına.
Oo Büşra kardeşim. Ağlamadım. Vesaire.
Ne oldu ya? Baktırdın geldin sen.
Bana vereceksin sandım.
Ha, sana da vereyim moruk.
Ha.
yirmi dokuz yılda ne öğrendin?
Hakimiyetin Allah'ın olduğunu öğrendim hayatım.
Başka?
Afiyet olsun.
Başka?
Onu ben bu yaşımda biliyorum. on üçümde öğrendim. Din kültürü dersinde.
Allah razı olsun.
Şaplak da çalmadılar yani.
Hala beni de öp.
Amanın gına var diye gelirler sonra buraya çatlak çalarsak.
Yok canım, doğum günü yaptık. Canım alalım.
Biz kutlamıyoruz öyle şeyleri.
Kurban olsun anası.
Allah razı olsun.
Ay ama buradan mı kutlayacağız kız?
Başka mekanımız yok canım. Evet ben böyle kuru kuruya istemem ama yani.
Ama sana ne getireyim ben? Ne de
Davul zurna.
Vallahi sizin oralara her sene geliyor kaç sefer. Onlardan alabilir.
Şimdi bizimki ma Mayıs'ta başlıyor da o Mayıs'ta başlayan dangıldaksız.
Ha, başla.
Doğurduktan sonra
Halalarınız esmer ya, belki halalarınıza
Yok yok.
İşte bu, bunların hepsi baba tarafına çekik işte. Bu.
Karıysa karı akşam da şekerpare. Karıysa karı akşam da şekerpare.
Şey.
Söylüyor. Halan şeker gibi
Pencereden bakar ne çevirek yakar.
Tabii.
Allah Allah.
Halan şeker gibi var.
Hiç.
Kız ne onun adı evvel derlerdi. Ee, Esma kocanam rahmetline böyle gezmeye giderdi. Allah Allah der.
Benimki kapıda kurulu. Yürü yürü, çok güzel bura, hadi. Hadi gel, bekliyorum seni, yürü. Ben buraya oturuyorum, buranın tadı yok ha. Ne kız? <laughs> İnşallah inşallah, hadi bakalım, yarın mı geliyorsun?
Mine sana diyor.
İyi, sen nasılsın hala?
Seni seviyoruz.
Sizi seviyorum diyor.
Özlük.
Merhaba Bezem, merhaba. Sağ ol Bezem, sağ ol. Sen nasılsın?
Gel gel kalan yeter. Hasretine dayanamıyorum. Hasretine dayanamıyorum.
Beşer mi sallimden?
Ne yaptın Emineciğim? Nasılsın? Hadi biz de seviyoruz. İyiyim, sen nasılsın? Görüşürüz inşallah. Hadi çadırın yeri bekliyor seni. İyiyim iyiyim. Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm bebeğim, görüşürüz, hadi görüşürüz.
Yolu kapatırlar herhalde muhtemel yarın.
Hadi.
Şuraya öte.
Yapacak bir şey yok.